Evet. Kayıtta mı?
Ne oldu buna ya? Oo, Allah kahretsin, benzin bitmemiş. Vallahi böyle böyle bir şeyler oldu ama ne oluyor? Düşüyorduk, düşüyorduk.
Sese bak sese. Oğlum niye güneş yok? Dondum lan. Egzoz, egzoz dediğiniz böyle olur zaten.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame.
O egzoz böyle birbirine basmış yapıyor.
Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.
Gelecekte bambaşka şeylere imza atacağımıza inanıyorum.
I can do it on my own, but sometimes it gets cold like.
Hadi eyvallah. Biraz yola başlayalım mı? Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Yani videonun çekim zamanı şu an, şu anda. Ramazan'ın ilk günü. Ee, şu anda aslında pide almaya gitmem gerekiyor. Eve gidecek büyük ihtimalle şey diyecek bana. Nereye gittin oğlum, bir pide almak ne kadar uzun sürebilir ki diyecek. Şu an saat kaç? Bilmiyorum, beş buçuk falan herhalde. Bir haber vereceğim sizlere. Eğer ilgilenen olursa tabii ki benim motorumla. Motorumu satıyorum. Arkadaşlar. Yani elbet ben de hani cidden sevdiğim bir motor. Yani tip olarak da sevdiğim bir motor. Onu bunu geçtim. Yani C G hoşuma gidiyor aslında. Ama motorumu satıyorum. Yeni bir motosiklet alacağım. Eğer satılırsa, ya satılmazsa keyfe gelir. Zaten biniyorum. Eğer ilgilenen olursa, fiyatla da anlaşırsak satmayı düşünüyorum motorumu. Motoru zaten abonelerim, takipçilerim yani biliyorlar zaten motoru. Ha yine ilana koydum şeye, sahibinden Letgo'ya. Onların da linklerini böyle aşağı şeye koyarım, açıklama kısmına. İlgilenen olursa oradan bakabilir. Bugün bu videoda hiç küfür etmeyeceğim. Hiç. Hiç bir tane bile. Bak bir tane küfür etmeyeceğim, o kadar söyleyeyim.
Bu benim için bir challenge gibi düşünün bunu. Hiç küfür etmedim yani. Böyle, öyle düşünün, tamam mı? <clears throat> Bu, bu videoda hiç küfür etmeyeceğim. Çünkü bugün Ramazan'ın ilk günü, Ramazan challenge, tamam mı? Bunun adı artık. Hiç küfür etmeme challenge yani benim için. Şimdi evet, küfür etmediğim için ya başıma ne gelirse gelsin küfür etmeyeceğim, tamam mı? İşin şey yanı bu. Benim için iyi bir şey olacak aslında. Küfür etmek istemiyorum ya. Küfür etmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Küfür etmek ya bana böyle şey olmuş. Küfür etmek. Nasıl desem? Böyle dilime yapışmış yani, küfür ediyorum. Küfür etmek böyle bana şey olmuş, huy olmuş. Ben de bunu yok edeceğim arkadaşlar. Bundan sonra videolarımda daha az küfür duyacaksınız. Çünkü daha az derken hatta hiç olmayacak gibi düşünün yani. Böyle bazen çok nadir denk gelir, tamam mı? Şey olur, öyle çok kötü bir şey yaşanır. O ara denk gelebilir. Ama bu videoda hiç küfür olmayacak. Bu video küfür sevmeyenlere özel bir video, tamam mı? İlk defa ailem evde benim videolarımı izlerken rahatsız olmayacağım bu videoda. Tehlikeli bölge, yavaş geçiniz diyor. Tamam. Ben zaten şuradan geri döneceğim. Pide almaya gidiliyor. Acil. Buradan oraya gitmem beş dakika sürmez benim. Normalde. Ya deli basarsam beş dakika sürmez. üç dakika falan. Ya beyler. Motosiklet sürmeyi çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Yani o kadar seviyorum ki. Şunun üstüne bindiğim zaman kendimden geçiyorum abi ya. Ayakta gidiyoruz ya bu arada. <laughs> Dur bir vites küçüleyim. Hop. Ratata ta ta ta.
Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı olsun. Umarım oruç tutuyorsunuzdur. Umarım sevap point kazanıyorsunuzdur arkadaşlar. Oruç tutun, sevap point kazanın. Namazınızı da yani kılın bence. Yani namazda kılın yani. <laughs> Ne alaka ya, ben ne anlatıyorum? Ama ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum yani gerçekten. Hop şöyle çeviriyorsunuz böyle böyle. Tamam mı? Bakın arkadaşlar bunlar böyle Çita'nın yapamayacağı hareketler falan. Ya işte dediğim gibi arkadaşlar. Bugün hiç küfür etmedim gördüğünüz gibi. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ee, Mayıs'ın üçünde muayenesi var. Motorumu satıyorum. Ya ben muayene videosu çekmek istiyorum gerçekten de. Yani şey olmadan satılırsa, bu köpek biraz dayı gözüküyor. Ya muayenesi gelmeden satılırsa, yani tam zamanı yaklaşmadan satılırsa yaptırmadan satacağım. Yoksa bir muayene videomuz var. Size öyle söyleyeyim arkadaşlar. C G'yi muayene götüren ilk motovlogger ben olacağım sanırım. Umarım benden önce kimse yapmaz. Ya bilmiyorum, ben hiç C G muayeneye götüren görmedim yani YouTube'da falan. Siz biliyorsanız onu da bana haber verin. En azından kendimi ilk sanmayın. Pidemizi aldık. İki tane pide aldık. Burada bir de üç buçuk liraymış. Sizin orada ne kadar? Yine soruyorum. Bakın on kere sordurtmayın adama. Sizin orada ne kadarsa söyleyin. Bin kere mi diyeyim? Evet, pidemizi aldık. Yavaştan evimize gidelim. Hop. Oh, çok da güzel koktu ha. Güzel koktu ya. Anlamak istersen.
Aga dalga mı geçiyorsunuz? <laughs>